Zaman, Mayalar için masum bir kavram değildi. Yanlış okunduğunda doğayı ve insan düzenini bozan bir güçtü. Belki de bu uygarlıklar Sirius yıldızına müdahale etmeyi planlıyordu. Ama Rab izin vermedi. Topluluklar dünyanın dört bir yanına dağıldı. Her biri kendi yönünü, kendi dilini ve kendi hafızasını taşıdı. Sirius, bu hafızanın kilit noktası olarak kaldı. Kadim metinler bunu işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim, Tevrat, İncil, göksel kapılar ve yeniden başlatma noktalarıyla zamanı koruyan bir düzen var. Piramitler ve tapınaklar sadece taş değildi. Geometriyle ve hizalamayla saklanan bir bilgi, bir hafıza birimiydi. Tek bir merkezde toplanan bilgi risk yaratıyordu. Kontrol edilemiyordu. Bugün yapay zeka, genetik çalışmalar ve uzay araştırmalarıyla zamanın doğası yeniden sorgulanıyor. Risk, bilginin kendisi değil, tek bir merkezde toplanmasıdır. Geçmiş bize sadece tarih anlatmıyor, bir uyarı bırakıyor. Kadim uygarlıklar, göksel semboller ve zaman döngüleri hakkında daha fazlası için YouTube kanalımda tüm içeriklere ulaşabilirsiniz. Şimdilik burada tekrar görüşmek üzere.